Bu ne abi? Bir dakika. Ah be, tam ekran görüntüsü alacak yerde ekran görüntüsü bozuk çıktı. Bak gene bozuk. Abi şu an biz ne yapacağız? Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikiye devam edeceğiz ve yeni bir araba satın alacağız. Bunu birkaç video öncesinde alacaktık aslında ama işte bazı durumlar olunca araba almayı yarıda kesmiştik ve bugün o arabayı almaya gideceğiz. Hangisi olduğunu anladınız siz. Şimdi o arabayı almaya neyle gitsek? X altı ile gidelim ya. Vallahi güzel arabaydı X altı. Bugün yeni bir arabamız olacak. Yeni arabamız hangi garajdaydı onu hatırlamıyorum. Bakacağız şimdi ve beraber e, arabamızı alacağız. Şimdi şurada mıydı sanki? Değil. Eski bir araba. Yeni bir araba değildi zaten. Onu hatırlıyoruz. Pardon, dur dur dur. Şuydu sanırım. Yok, o değil. Şu olması lazım. Bakıyorum. Aa, bu değil. Abi sanki buradaydı ya. Şu muydu yoksa? A, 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 a. Abi ben hatırlıyorum ya. Şuradaki garaja gidip alacaktık biz arabayı. Aynen buradaymış zaten. Tamam. Hemen işaretimi yaptım. B M W X altı ile şimdi yeni bir araba almaya gideceğiz. Daha sonra arabamızın hızına bakacağız. Testlerimizi yapacağız. Klasik bildiğiniz şeyler. Ve bakalım nasıl bir arabaymış göreceğiz. Allah, X altı ne oluyor ya? Abi bir kendine gel. Sesi nasıldı bunun ya? Yalnız araba niye bu kadar çok kayıyor? Böyle kaymıyordu sanki ya. Biraz böyle gereksiz kayıyor gibi geldi bana bu araba ama bilmiyorum. Şimdi bizim abi oyunda bir ekstra bir saçma sapan kasmalar başladı. Böyle bir şey yoktu. Bir de bu çıktı başımıza. Bilmiyorum. Ve araba durmuyor ya. Allah Allah. Ne oldu bu arabaya böyle? Bir frene basıyorum. Bak şimdi bastım. elli ile giderken bile iki saniye sürüyor durması. Allah'ım ya. Abi iyice sağa sola her tarafı bozdular resmen. Yemin ederim bozdular. Oyun bile kasmaya başladı. Enteresan bir şekilde. Neyse. Yapacak bir şey yok. Arabamız bak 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 kenarda bekliyor. Mercedes'in çok güzel bir arabası A M G G T modeli. Bunların birçoğu vardı ama artık yok. Bizim değil. <laughs> Ee, ve bugün bu arabayı alacağız. dört yüz altmış bine Mercedes A M G G T, şöyle bir A M G G T hatta. Yani mükemmel bir araba. Bagaj kısmı çok geniş değil. Zaten bu arabada bagaj beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Bagajlık bir araba değil bu. Öyle bir yere gideyim, tatile gideyim bu arabayla olmaz. Bagaj yükleyemezsiniz. Şu motor kısmına bakın. İnanılmaz gözüküyor. Bunu da kapattım. Bir içine binip bir, bir ilk gözle böyle bir bakalım. Daha sonra arabamızı alacağız. Araba bayağı bir içi sağlam ve güzel gözüküyor arkadaşlar. Bayağı kaliteli yapılmış bunun iç kısmı. Bir de satın alalım. Yeni arabamız Mercedes A M G G T oldu. Bakalım performansı nasılmış. Vay, yalnız İç kısmı gördüğüm en en kaliteli arabalardan bir tanesi arkadaşlar. Onu rahatlıkla söyleyebilirim sizlere. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Yani bayağı iyi. Şimdi ben şu trafiği bir kısayım. Tamam mı? Abi arabanın sesi... Ben normalde bu sesi duyardım bu haldeyken. Of, polis peşimize. Unuttum polisi birden ya. Arabanın sesi inanılmaz iyi bu arada. Polisten bir kaçalım. Madem peşimize düştüm polis. Aman taklaya gelmeyelim. Az kalsın yakalanıyordum. Az kalsın yakalanıyordum polise resmen. Abi orada bana vursa ben bitmiştim. Kesin yakalanmıştım. Allah, biz bu arabayı kaptırırsak işimiz var. Söyleyeyim, büyük sıkıntı yaşarız. Arkamda çok yakın geliyor. Bu ne abi ya? Abi şu an polisten kaçışta sınıfta kaldı bu araba. Söyleyeyim. Aşırı sıkıntı. Geldi, vuracak arkada. Bilerek yaptım bunu. Kurtulayım diye. Abi şöyle söyleyeyim. İnanılmaz derecede şu an beni şaşırtıyor Mercedes A M G G T, çünkü polisten resmen kurtulamıyorum arkadaşlar. Resmen kurtulamıyorum polisten. Bu ne abi böyle? Peşimi bırakmıyor. <laughs> Bu ne abi? Bir dakika. Ah be, tam ekran görüntüsü alacak yerde ekran görüntüsü bozuk çıktı. Bak gene bozuk. Abi şu an biz ne yapacağız? <laughs> Abi şu an polis kapıda ve biz binanın içine düştük. Hayda. Abi şaka mı ya? Bu nasıl bir araba abi böyle? Bu nasıl bir araba böyle? Adam içeri girmeye çalışıyor ama biz kurtulduk abi artık. Yani bu saatten sonra ben yakalanma ihtimalimiz var mı sizce? Polis bekliyor orada, beklesin ama biz kurtulduk. Yani <laughs> çok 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 garip şeyler oluyor şu an. Gördüğünüz gibi menü çekeceğim. Mecburen menü çekeceğim. Yoksa ne yapacağız böyle sabaha kadar bekleriz. Biz de oradan çıkamayız. O da içeri giremez.
Polisten kaçışını beğenmedim ama sonda bir şansla içine düştük binanın, kurtulduk ama gerçekten berbattı. Yani resmen yakalanmak üzereydik. Arabayı alır almaz kaptıracaktık. Ee, hiç beğenmedim polisten kaçış performansını. Şimdi biz çok fazla sağa sola bulaşmadan diyorum ki gidelim bir top speed testi yapalım. Ve arabanın top speed'ine bakalım. Hop, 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 hop. Biraz fazla kayıyor sanki. Araba nereye gidiyor ya? Biraz sıkıntı var. Biraz sıkıntılı bir araba gibi hissediyorum arkadaşlar. Biraz sıkıntılı bir araba gibi duruyor. Bakalım top speed görebilecek miyiz? Ama araba aşırı derecede zıplıyor. Aşırı derecede görüyorsunuz sürekli devrilmeye çalışıyor. Çok fazla kayıyor. Çok da fazla iyi bir araba değilmiş izlenimi verdi. Ama daha testlerimiz bitmedi tabii ki arkadaşlar. Önce testlerimizi bitireceğiz. Şimdi direkt tam gaz ileriye. Testime başladım. Top speed testi yapıyoruz. Polisten kaçış berbattı kurtulmamıza rağmen. Bakalım top speed'de neler olacak? Kaç kilometre hız ulaşıyor bu araba göreceğiz. iki yüz elli altıları görüyor ama daha dönmedik. Şimdi şu yolda artık top speed gelir gibi gözüküyor. iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz, iki yüz seksen, iki yüz doksan hala gidiyor. Sonuna kadar gideceğim. üç yüz on. üç yüz on biri gördü ama o arada zıplayınca görüyor. üç yüz on kilometre. Nasıl? Bence gayet iyi. üç yüz on kilometre gerçekten yüksek bir hız arkadaşlar. Çok yüksek bir hız hem de. Ee, Mercedes A M G G T'nin hızını bayağı beğendim. Polisten kaçışı berbat ötesiydi. Abi ne oldu ya? Niye takılıyoruz? Bir de şimdi driftine bakacağız. Dur şurada kapatayım ben. İleride açarız yola gelince. Drift'teki performansı da çok önemli. Bu tarz arabalarda drift önemlidir arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Nasılmış? Orada bir polis var. Şuradan geri döndüm direkt. Yalnız drift yaparak dönmek de her arabanın yapabileceği bir şey değildir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gerçekten yani drift konusunda şu an, e, iyi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bakın. Daha ne olsun abi? Daha ne olsun yani? Çok sağlam drift yapıyor. Şu dönüşe baksanıza, drift yaparak resmen sokağa girebiliyoruz yani. Bu gerçekten güzel bir şey. Ama şu olayını sevmedim. Bir zıplıyor abi araba sürekli, baksanıza. Yani en ufak böyle bir şeyde kaldırımda araba taklatacak gibi oluyor. İnanılmaz derecede zıplıyor. Bu birazcık sıkıntı bir durum. Yani gerçekten sıkıntı. Ama görüyorsunuz drift konusunda gerçekten başarılı diyebilirim sizlere. Güzel bir kazayla da drift'in yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Şimdi ben hem drift yapa yapa devam edeceğim. Bu arada hızlanması da güzel tabi, onu söylemeyi unuttuk. Çünkü top speed varsa hızlanma da var demektir. Şimdi yavaş yavaş şeye doğru gidelim. E, offroad bölgesine doğru gidelim. Hem orada testimizi yapalım, son testimizi. Ve bu arada drift'i biraz daha test etmiş olalım. Ama şöyle görüyorsunuz.
Yani bence gayet güzel abi. Drift konusunda güzel. Şu an biraz kötü bir drift yaptım ama genel anlamda driftini ben bu arabanın beğendim. Gerçekten güzel drifti var arkadaşlar. Başarılı. Arabanın tasarımı çok güzel. İç kısım harika gerçekten. Tabii e, tırmanma performansında merak etmiyor değilim. Çünkü iyi olmasını düşünüyorum. Yok abi bu, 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 bu olay gıcık ya. Abi çok zıplıyor bu araba ya. Çok fazla takla atmak, takla atmaya meyilli bir araba. Bunu hiç sevmedim. Aşırı berbat bir durum. Bak şimdi. Allah'tan olmadı yani. Normalde minicik kaldırımda bile araba zıplıyor. Normalde arabalar takılır böyle, kilitlenir kalır, bu da zıplıyor yani. Çok garip. Gerçekten çok garip. Şimdi şurada bir benzin gördüm. O benzini alıp hemen gideceğiz. Offroad bölgesindeki testimizi yapacağız. Benzini bile alamadık ya. Vallahi benzini bile alamadık. Gidiyoruz. Önce büyük dağa tırmanmaya çalışacağız. Olmazsa küçüğüne de geçeceğiz ve daha sonra puanımı vereceğim arkadaşlar Mercedes A M G G T için. Şuradan bir uçuş. Güzel. Gayet güzel. Ama buradan böyle çıkılmaz tabii. Buradan böyle çıkılmaz abi. Şu kenardan. Şu kenardan. Şu kenardan. Sağ taraftan yukarı doğru tırmanıyorum. Yalnız bu hızdayken kırk civar. Ah. Abi buranın da şöyle bir şeyi var. Yani arabanız çok iyi olabilir ama çıkış noktasını çok iyi seçmeniz lazım. Yani çok güzel yeri seçeceksiniz ki araba bir işe yarasın. Çıkabildiğini anlayabilirsiniz. Ama zaten yok abi. Buradan olacak iş değil arkadaşlar. Bir de şu klasik yerden çıkmayı deneyeceğim. Olursa eğer. Şu sağdan deneyelim. Buradan çıkabilir miyiz diye bakıyorum. Diyecektim. Yani buradan çıkmıyor. Biraz şöyle sağ taraftan <laughs> denesek. Deneyemedik, kaydırdık. Dur bakayım. Bir de buradan deneyelim o zaman. Madem öyle. Bir de aynı yerden, tam böyle tam dik bir yerden şöyle gitsek, önümü göremiyorum ama. Evet. Çıkar mı? Daha fazla yok. Daha fazla çıkmıyor. Bence zorlamaya gerek yok arkadaşlar. Ha ben tabii bu kadar güçlü bir arabanın daha iyi tırmanmasını beklerdim. Ama küçük bölgeye rahatlıkla tırmanacağını düşünüyorum. Onu bakacağız. Şimdi neredesin bakayım? Minik dağ. Minik dağ neredesin? Unutmuşum. Hah, şu karşıda.
Puan da gelecek. Puanın birazcık ee, full yüksek olmasa da yükseğe yakın bir puan gelecek. Onu söyleyeyim öncelikle. Bir çıkalım şurayı. Burayı bir görelim. Buraya çıkması şart biliyorsunuz. Diğeri şart değil bu tarz arabalar için. Ama buraya kesin çıkması lazım diyecektim. Ee, tekte çıkamadık. Şu an boşa patinaj çıkmıyor. Abi üç yüz basan bir araba burada böyle yapmaması lazım ya. Gerçekten burada çıkması lazım çok rahat bir şekilde. Hadi şimdi çıktık. Ama tabii ki zorlandı arkadaşlar. Yani direkt ben ne olursa olsun yani altıda sürse tek de çıkmasını beklerdim bu arabanın. Bu kadar güçlü üç yüz on kilometre hıza ulaşan bir arabanın böyle yerlerde takılma gibi bir lüksü yok arkadaşlar. Tek seferde çıkması lazım. En ufak takılma olmadan, patinaj yapmadan tek seferde çıkması gerekiyor. Ama birazcık zorlansa da çıkmayı başardı. Şimdi benim puanıma gelecek olursak. Biraz tur atalım. Bu arada puanımı düşüneyim. İki puan arasına gidip geliyorum. Onu bir garantileyeyim öncelikle. Ve şöyle bir uçuş gelsin. Güzel bir uçuş. Gayet iyi. Abi şimdi, şimdi ya abi bu olay çok kötü. Bak gerçekten çok kötü. Bir de suya düşeceğiz Allah. Lan oradan nasıl geçtim ben bu arabayla? Yine mi bozuk kamera? Kamera düzelmiş şimdi. Abi bak şimdi. Şunun altından geçtim arabayla ya. Böyle bir şey var mı? Ya böyle bir şey var mı ya? Şuradan nasıl geçebiliyorum ben altından? <laughs> Gerçekten inanılmaz şeyler oluyor. Arabada çok farklı gizemler var ya. Çok garip, çok değişik şeyler var. Mercedes A M G G T'ye puanım on üzerinden sekiz arkadaşlar. Daha yükseğini veremem. Özellikle polisten kaçışı berbattı. Ve şu yani şu kaldırımdan geçerken bile falan arabanın zıplayıp takla atıp kontrolden çıkması çok kötü bir şey. Ya şurada bile bak hemen araba, aman polis de var. Yavaşlayalım. Çok fazla araba zıplıyor. Kontrolden çıkmaya çalışıyor. Bu bayağı sıkıntılı. Aracın sürüşünü bayağı bir zorlaştırıyor. Ama top speed üç yüz ondu. Gayet beğenmiştik. Drift güzel dedik. Polisten kaçış berbat. Tırmanması iyi diyebiliriz. sekiz puan bence gayet yeterli. Mercedes A M G G T için dışı içi zaten güzel. Ona puan zaten eksiksiz arkadaşlar. Ondan yana bir sıkıntı yok. Ben beğendim. Ama daha iyi olabilirdi tabii ki. Sizin puanınız kaç ve arabayı beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.